Zıt ilişkiler yaşayın ama aynı kardeşleriniz olsun. Tam arkadaşım gibi bir ilişkim vardı ve kızla buluşmamız bir dostun buluşması gibiydi. Hiçbir his ve duygu yoktu ve aynı arkadaşlarımla takıldığım gibi olmaya başlamıştı. Aslında bunun bir diğer sebebi de depolarizasyon. Fakat bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz kardeşlerinizin önemi. Benim Arda diye bir arkadaşım var ve benimle aynı kafada ilerlemek istediği ve olduğu için onunla problemlerimi paylaştığımda benim istediğim sonuca vardırdığım çözümleri bana sunabiliyor. Çünkü benimle aynı kafa yapısında. Fakat eğer arkadaşlarım böyle olmasaydı ve ilişkim böyle olsaydı benim için bunun bir anlamı olmazdı ve çok sıkılırdım. Çünkü kız arkadaşıma derdimi anlatmazdım ve anlatmanızı da önermem. İlişkileriniz sevgi ve eğlence döngüsü için dönmeli. Buna hayatınızda çok dikkat edin. Sevgiliniz arkadaşınız değil ve arkadaşlarınız da zıt olmamalı enerji olarak. Arkadaşlar yazımı okuduktan sonra konuma girebilirim. Öncelikle şu ışığımızın rengini değiştirelim. Şimdi sevgilinin arkadaşın değil, unutma. Hiçbir zaman da olmadı. Ona derdini anlatmamalısın. Onunla dertleşmemelisin. Zıt ilişkilerin ama aynı arkadaşlıkların olmalı. Kardeşlerin maskülen olmalı. Yani seninle aynı tarafta. Fakat sevgilin veyahut da karın veyahut da nişanlın artık kimse veyahut da sevdiğin kız, flörtün feminen olmalı. Seninle zıt olmalı. Ben hiçbir zaman bir problemi, bir derdimi bir feminen kızla paylaşmam. Kız arkadaşlarımla veyahut da sevgilimle hiç paylaşmam. Bunun sebebi işte ya işte kadın düşmanı mısın, o niye paylaşmadın falan diyorsun. <laughs> Yani salak saçma. Bunun sebebi onların bana bir çözüm bulamayacağını bilmem. Bu doğal bir şey. Evrimsel psikoloji. Ben biliyorum ki o kardeşim, o erkek arkadaşım, o erkek kankam bana anında çözüm bulabilir. Hiçbir duygu düşünmeden. Ama orada duran o sevgilim, o kız arkadaşım bana çözüm bulması için düşünmemiz, zaman geçirmemiz, öncelikle duyguların geçmesi. Çünkü üzülecek biliyorum. Önce diyeceğim ki ona işte ya böyle böyle başıma bir şey geldi, üzülüyorum birazcık, birazcık moralim bozuk falan filan. Sonra başlayacak o da üzülmeye. Ya niye üzülüyorsun işte ben de üzüldüm seni görünce böyle oldu falan. Bu da başlayacak. Sonra bizim problemi çözmemiz bulacak beş saat, on saat, yirmi saat. Hani tamam çözersin, yine çözersin ama gerek yok. Böyle dramalara gerek yok. Kızın gözüne düşüyorsun çünkü bir kere. Şimdi diyeceksin ki aa o kız o kız değil, o düşmüyorum düşmüyorum. Hayır hayır o kız benim aslında sevgilim, en yakın arkadaşım. Hata da burada zaten. Depolarize olmuşsun. Arkadaş olmuşsun kızla. Arkadaş olduğunda arkadaşını nadir özlersin. Özlemen kişi sevgilindir. Özlemen kişi kızındır. Özlemen gereken kişi. Depolarizasyonu size daha iyi anlatacağım bir videomda. Hemen bir özet geçeyim. Depolarizasyon şudur arkadaşlar. Polarize olmak, birbirinizi özlemek, birbirinize özlem duymak, ilgi duymak, arzu duymak ve aslında maskülen ve feminen de kalmak. Depolarizasyon ise ikinizin de ortaya gelmesi, ne maskülen ne feminen. Ortada buluşması ve maskülen feminen enerjisinin aslında dengede tutup konuşmaktır. Bu da arkadaşlıktır zaten. Fark ettiyseniz bir kız arkadaşınız varsa onunla maskülen de konuşursunuz, feminen de konuşursunuz. Ve bu arkadaşlıktır. Ama kızınızla yani sevgilinizle böyle olmanız gerek. Polarize olmanız gerek. Arkadaşlarınızla yani erkek arkadaşlarınızla dertlerinizi paylaşın. En acı dertlerinizi, en utanç verici şeylerinizi bile paylaşın. Onlar sizi anlayacaktır. Eğer gerçekten kardeşim diyorsanız, gerçekten yanınızda bulunuyorsa. Böyle olan benim beş tane arkadaşım vardı. Şimdi gördüğünüz gibi öğrenci evine çıktım, yeni bir eve çıktım ve altı oldu. Şu anda derdimi paylaşabileceğim, gerçekten kardeşim diyebileceğim altı kişi var. Ve bunlardan birisi daha yeni girdi hayatıma. Ama güven gözlerden anlaşılır. Güven hareketlerden anlaşılır, tavırlardan anlaşılır. Ve bunu anlamanız aslında basittir. Eğer bir kız bir kıza ağladıysanız şunu görmüşsünüzdür. Ben Ben bunu yaşadım, tamam mı? Ben bunu yaptım. Bu bir hata, büyük bir hata. Bir kızla ağladığınızda o depolarize olmanın en büyüğünü yaşıyorsunuz. Bir kızın yanında çok vakit geçirdiğinizde yine depolarize oluyorsunuz ama ağladığınızda en büyük depolarizasyonu yaşıyorsunuz. Çünkü o maskülen, dominant kafadan tamamen kızın gözünde çıkıp tamamen feminen, korkak bir velede dönüşüyorsunuz kızın gözünde. Bunu yaşadığınızda şunu fark edeceksiniz ki ben fark ettim. O günden sonra o kızla hiçbir zaman aynı olmadı. O günden sonra o kız bana aynı maskülenitede, aynı aynı polarizasyonda yaklaşmadı. Aynı sevgiyi, aynı özlemi hiçbir zaman vermedi. Çünkü onun gözünde depolarize oldunuz ve arkadaşından farkı kalmadı size. Umarım anlatmak istediğim konuyu anlamışsınızdır. Polarizasyon böyle bir şey. Ve değeri çok. Çok değerli bir şey. Öğrenmeniz gerek. Bunun hakkında bilgilenmeniz gerek. O günlere dönüp baktığımda keşke polarizasyonu, depolarizasyonu biliyor olsaydım diyorum. Ve keşke erkek arkadaşlarıma bütün dertlerimi anlatıyor ve dertlerimi, problemlerimi hızlı çözüyor olabiliyor olsaydım diyorum. Birinin keşke bana çıkıp böyle anlatmasını istiyordum. Ama bakın buradayım. Artık ben anlatıyorum. Yaşayarak ve okuyarak öğrendim. Kendinize iyi bakın. Laxus out. Peace out.